Hare Krishna. Vedik astrolojide karma ana bir kavram. Karma hep yaptığımız eylemler, düşünceler, yaptığımız şeyler, konuşmalar hem bu eylemlerin sonuçları. Karmanın ana 4 kuralı var. Birinci kural eylemlerin sonuçların kesinliği. Ne ve nasıl yapacağımızı seçebiliyoruz fakat onun sonuçları seçemeyiz. Akşam pasta yemek istiyoruz. Sonuç olarak kilo alırız. Kilo vermek istersek ne kadar bunu istersek de yapamayız çünkü sonucu belli. İkinci kural sonuçların geri döndürülmezliği. Yaptığımız karma artık sonuç getiriyor. Zaman geri akmaz, sadece ileriye doğru akar. Yaptığımız eylemi geri alamayız. Onun telafi edebiliriz, daha iyi bir şey yapabiliriz ama bir şey yaptıysak onun sonucu gelecek. Üçüncü kural sonuçların doğrusal olmaması. Bilinç seviyesi, yer, zaman, koşullar, motivasyon aldığımız sonuçlara etkilenir. Bilmeden, düşünmeden, fark etmeden kötü bir şey yaptıysak onun sonuçları daha hafif olur. Ama bilerek negatif bir şey yaptıysak bunun sonuçları bize daha kötü karma yaratır. Ve dördüncü kural ağır ve zor karmanın kuralı. Sonuçlar hemen değil, zaman içerisinde ortaya çıkar. Hemen alınan sonuç eylemin gerçek sonucu gösteremez. Örnek olarak elma alıp yiyebiliriz. Bu elma yediğimiz zaman hemen güzel tat gelir ağzına, tatlı ya da ekşi. Memnun kalırız. Evet, bu yaptığımız eylem bize iyi bir sonuç getirdi düşünebiliriz. Fakat aldığımız elma üzerinde kimyasallar vardı ve zehirlendik. 2-3 saat sonra mide ağrıdı, karnı ağrıdı, zehirlendi. Zehirlendiğimizi fark ettik, hastaneye gitmek zorunda kaldık. Bir sürü sorun yaşadık bununla ilgili. Bu zaman içerisinde ortaya çıkan bir karma ve yaptığımız olayların gerçek sonucu gösteriyor. Çok negatif ya da kötü olaylarından sonucu olarak çıkan karma bazen bir hayat içerisinde de kendini göstermek için yeterince zaman bizi tanımaz. Bu şekilde bir sonraki hayatına geçer. Bir sonraki hayatında sebep olmadan bazı negatif olayları yaşayabiliyoruz. Umarım bu konu sizin ilginizi çekti. Görüşmek üzere.